Evet, limitin özelliklerinde de arkadaşlar şöyle bir bilgimiz var. Limiti x giderken a'ya fx'in m olduğunu biliyoruz. Yine aynı şekilde x a'ya giderken g fonksiyonu limitinin n olduğunu biliyoruz. C'de herhangi bir sabit sayı olmak üzere. Aşağıdaki özellikleri beraber inceleyelim. Birincisi, c herhangi bir reel sayı olduğundan dolayı sabit fonksiyonun limiti daima kendisine eşittir arkadaşlar. Sabit fonksiyon limiti daima kendisine eşittir. Çünkü herhangi bir kritik noktası vesaire söz konusu değildir. İşte şuraya siz sabit olarak ne yazarsanız yazın, o sizin için nedir? Limit değeridir. Herhangi bir kritik nokta oluşturmadığında sağdan soldan bakmanıza da gerek yoktur. İki tane tabii x, ikisinde de x'in aynı değere gidiyor olması lazım arkadaşlar. İki tane fonksiyonun toplamının ya da farkının limiti soruluyorsa bunların ayrı ayrı toplamlarının limitlerine eşittir. Yani bu aslında limit x giderken a fx artı eksi limit x giderken a'ya gx diyebiliriz. Bunu da buradan görebiliyorsunuz zaten. Bu m'di, bu da n'di. Dolayısıyla toplayıp uzun uzadıya toplayıp çıkartma işlemi yapmak yerine ayrı ayrı limitlerin değerini biliyorsanız direkt bunları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. İşte aynı şekilde toplama farklı olduğu gibi çarpmada da aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Çarpıp işlem yapmak yerine limitlerinin çarpımını alabilirsiniz. Aynı şekilde bölmede de bunu görebilirsiniz. Burada ne olmamak kaydıyla tabi paydanın sıfır olmama şartıyla, yani paydadaki fonksiyonun sıfır olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bölümün limitinde limitleri bölümüne eşittir diyebilirsiniz. Ya da herhangi bir sabit sayıyla çarpıyorsanız fonksiyonu, işte diyelim ki fx 3x kare eksi 2 olsun. Biz bunun limitini sorsak, limit x giderken 2'ye işte fx'i soruyor olsak, kritik nokta olmadığından direkt getirip buraya 2'ye değerini yazacaksınız. Kaç olur bu da? 2'nin karesi 4, 10 olmuş olur. Ben size işte 5 tane fx'in limitini soruyor ise, işte limit x giderken 2'ye 5 tane fx diyorsam, artık burada 5 ile çarpıp bunu bulup ondan sonra x yerine 2 yazmak yerine direkt bu 5 çarpı limit x giderken 2'ye fx, yani 5 çarpı 10 diyebilirsiniz. Burada bahsettiğimiz şey budur arkadaşlar. Aynı şekilde köklü bir ifade varsa tabii köklü ifade olması için kök derecesi çiftgen içerisinin pozitif olma şartını biliyoruz. Dolayısıyla yine bunu da fonksiyonun kökünü alıp limitini almak yerine limitini alıp daha sonra kökünü alabilirsiniz. Limitle logaritma kendi arasında yer değiştirebilir arkadaşlar. İşte diyelim ki limit x giderken 2'ye Fx ya da şey yazalım, buraya bir fonksiyon yazayım. İşte logaritma 5 tabanında x kare eksi 5 mesela. Bunun limitini alırken arkadaşlar işte önce içerideki fonksiyonun limitini alıp sonra logaritmasını alabilirsiniz. Yani şu logaritma ile limiti yer değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla bu logaritma 5 tabanında limit x giderken 2'ye x kare artı 5 dediğiniz zaman işiniz daha kolay olmuş olur. Herhangi bir sabit bir sayı, şurada gördüğünüz gibi herhangi bir sabit sayının üzerinde bir fonksiyon varsa bu sabit sayının üzerindeki fonksiyonun limitini aldığınız zaman sabit sayının kuvveti olarak yazabilirsiniz. Bunların her birisini sorularımızın içerisinde kullanacağız. Ya da fonksiyonun kuvvetini, aslında bununla şu özellik çok farklı değil. Neticede burada da kuvvetini almış. Nasıl bir kuvvetini almış? İşte 1 bölü ikinci kuvvetini almış uygun şartlarda. Ya burada da herhangi bir c ile alakalı kuvvet alınmış. Kuvvetini de aldığınız zaman limitini alıp daha sonra kuvvetini almak sizi işlem açısından rahatlatır. Daha hızlı sonuca götürür arkadaşlar. Şöyle bir örneğe bakacak olursak arkadaşlar, işte burada fx'in karekökünü alıp ondan sonra limitini almak yerine bunu özellik gereği şöyle diyebilirsiniz. Özellik gereği burada şunu diyebilirsiniz. Dersiniz ki limit x giderken 3'e fx'in neyini alayım ben? Demek ki karekökünü sormuş bana. Bu alma hakkını nereden buluyorsunuz? Biraz önceki anlattığımız özelliklerden dolayı bunu yazabilirsiniz. Dolayısıyla işte 2 çarpı 3'ün karesi artı 3 çarpı 3 artı 2 olmuş olur. Sizin limit değeriniz. Buraya da eşittir yazayım. Buradan da işlemi yaparsanız 18 artı 9 artı 2. O da ne olur? Kök 29 elde edersiniz. Bu örneğe de bakacak olursak arkadaşlar, limitin içerisinde logaritma var. Biraz önceki özellikler gereği burada logaritma ile limitin yer değiştirebileceğini görüyorsunuz. Fakat logaritmanın tabanı burada gördüğünüz gibi x. Buradaki tabanın x olması demek x'in 5'e gitmesinden dolayı burasının aslında 5 olduğu anlamına ne olur? Gelmiş olur. O zaman biz burada bunu yazarken direkt şöyle yazabilirim ben. Logaritma demek ki 5 tabanında limit x giderken 5'e ne olmuş olur? Fx olmuş oluyor. Yani bana bunu sormuş oluyor. Şu 5'in neden burada 5 olduğunu anlamış olduk değil mi arkadaşlar?
Dolayısıyla biz burada işlemi artık yapabiliriz. Logaritma 5 tabanında limit x giderken 5'e 5x artı 100. 5x artı 100'ün x herhangi bir kritik noktaya sahip değil. Dolayısıyla burada ne olmuş olur? Logaritma 5 tabanında 5 kere 5 25, 100 ile toplarsak 125. 5 tabanında 125'in de logaritma 5 tabanında 5'in küpü olduğundan 3 başa geldiğinde logaritma 5 tabanında 5'te 1 olduğundan cevabımızın 3 olduğunu ifade edebiliriz. Bu örneğe de baktığınız zaman arkadaşlar bu elinizdeki fonksiyonun 2'deki limitini soruyor. Fakat elinizde nasıl bir fonksiyon var gördüğünüz gibi determinant şeklinde fonksiyon var. Aslında burada determinantı uygularsanız bu x eksi 1 çarpı x artı 1 eksi 2 çarpı eksi 2 olduğunu görebilirsiniz. Şurada 2 kare farkından dolayı bu x kare eksi 1 demektir. Bunu da bununla çarparsanız bu da ne olmuş olur? Artı 4. Aslında size böyle gösterilmiş olan fonksiyonun normali nedir? X kare artı 3'tür. Burada yapacağınız bir şey yok. X yerine 2 yazdığınız zaman 2'nin karesi 4, 3 ile toplarsanız cevabınızın 7 olduğunu söyleyebiliriz. Parçalı fonksiyonların limitini yaparken, bulurken arkadaşlar da